Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Mustafa abinin lokaline geldik. Mustafa abi, burası nasıl bir yer Mustafa abi? Burayı bize bir tanıtır mısın?
Vallahi işte burası kuşçuların, güvercincilerin takıldığı yer. Gelirler, muhabbetlerini ederler. Floryalarını öttürürler, çaylarını içerler. Sigaramız kesinlikle yok.
Aynen abi.
Tertemiz mekan yaptık. İsteyen gelip çayımızı içebilir. Öyle bir kuşçuların mekanı işte. Oyun yoktur. Herkes kuş muhabbeti. Başka bir şey yok. Bizim yaşantımız kuş muhabbeti.
Arkadaşlar Mustafa abi adres olarak neresi burası tam olarak Mustafa abi?
Burası ne olarak geçiyor bilmiyorum. Ahmet abi. Ahmet abi burası ne olarak geçiyor?
Arkadaşlar mekan böyle güzel. Bakın tertemiz.
Burası ne olarak geçiyor? Karabaş Mahallesi mi geçiyor?
Karabaş Mahallesi Akça Cami Caddesi değil.
Tamam.
Ha.
Cedid, ha yok yok. Cedid Mahallesi. Bu bizim ev Cedid Mahallesi.
Burası Cedid Mahallesi.
Cedid Mahallesi burası.
Akça Cami Sokak. Öyle.
Akça Cami Sokak.
Tamam. Cedid Mahallesi Akça Cami Sokak olarak geçiyor.
Ya biz İzmitliler Çınarlı'nın alt tarafı olarak biliyor.
Zaten bilirler. Kocaeli Güvercin Derneği dedikleri zaman biliniyor burası.
Aynen öyle.
Ha, daha önce mezat yaptık. Biliyor herkes, bütün arkadaşlar.
Zaten mezat alanı şurası.
Evet, mezat alanı gördüğün gibi burası kapalı durumda.
Şu.
Temiz vaziyette tutuyoruz. Çay içiyoruz işte, öyle muhabbet öyle gidiyor.
Arkadaşlar özellikle Mustafa abi dedi ki burada sigara içilmiyormuş. Sigaradan rahatsız olan arkadaşlar için 10 numara bir yer o zaman burası abi.
İşte
Ben bu sene kuşa çıkacağım. Ahmet abi beni kuşlar.
Yani sigaradan kapalı alanda sigara içilmesi zaten yasak da.
çay ocağında yengem var.
Heh.
Bardaklarımız dezenfekteli.
Evet. Zaten sen bizi gezdireceksin şimdi abi. Ne yaptın, ne ettin, ne değişiklikler yaptın?
Evet.
Tanıtacağım bize burayı. Şimdi abi nereden başlayalım?
Lambaları yaksana orada.
Oradan lambaları yak abi.
Vallahi
Bakın mekan şöyle uzaktan da bir çekim yapayım.
işte gördüğün gibi burada arkadaşlar oturuyor burada.
Şöyle amcalar böyle oturuyor. Tamam oraya geliriz abi.
Ondan sonra buraya geldik mi burada oturma yerlerimiz var.
Heh.
Kafeterya şeklinde. Yani isteyen oturur.
Yani kuş bu hobisi olan arkadaşlar burada rahatça dinlenebiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Muhabbetini edebiliyor.
Yaslanıp oturabilirler. Sigara olayı yoktur. İşte böyle geldiğimiz zaman bu taraflara Böyle çay ocağı yerimiz orada.
Oraya da geleceğiz abi.
He.
Mustafa abi kaç yıldır sen bu kuşa gönül verdin?
Vallahi ben aşağı yukarı 50 senedir bu işteyim.
En çok merak şey alanın hangisi abi? Hangi mesela branş olarak?
Benim en çok floryacılıkta alanım vardır. Güvercini uçururum. Güvercinlerim de vardır. Aşağı yukarı 50 tane 100 tane kadar güvercinim var. Güvercinde de çok iddialı değilim. Uçururum ama arkadaşlar gelir bakar ne kadar mesafe oynuyor, ne kadar şey yapıyor. Öyle ama alanım floryacılıktır. Floradan bir şeyler bilirim. Yardımcı da olabilirim. Bir şey olan Florya'da bir yardıma ihtiyaç olan kişiyi Florya.
Filo, Florya bakımı mı daha zordur, güvercin mi abi sence?
Yani flora bakımı daha zordur. Çocukları beslediğin gibi beslersin. Bunların çam fıstığı vardır, tohumları vardır. Deve dikeni dediğimiz deve dikeni vardır, sütleyen tohumu vardır, hardalı vardır, yulafı vardır, fındığı, fıstığı her şeyi vardır. Çocuk gibi floraya bakarsın. Bunda bu hayvanlar böyle öter, gezdirmekten öter. Çocuk gibi elinde gezdireceksin. Belki çocuklarımızı alıp elinden tutup gezdirmemişiktir ama flore kuşu elimizden düşmez. Böyle.
Şimdi bu florya merakı bir ayrı bir şey değil mi? Yani florya hastaları derler mesela, hep duymuşuzdur bizde.
Ya, tabii ki şimdi o florada hastalık eden florada çok nefes vardır, gırtlak vardır. Makarayı tuttu mu aşağı yukarı 2 dakika, 3 dakika nefessiz öten kuşlar vardır. Onlara biz sayılarını sayarız, sayı makaralarını sayarız. İşte 50 sayı deriz, 100 sayı deriz, bir şeyler deriz.
Bu arada florya kafesleri de şu karşıda.
Evet.
Bu kafesler sahiplendiriyor musunuz bunları?
Bunlar da kafes ihtiyacı olan bunları da böyle veriyoruz. Satıyoruz burada.
Anladım.
Kafes ihtiyacı, kuş örtüsü.
Şunlar örtüler mi abi?
He, bunlar şunlar, bunlar örtüler.
Rengarenk örtüler var burada.
Evet. Örtüler, örtüler, kafes. Ondan sonra işte bunlar floryaları paketlemek için, kafesi sarmak için şeyler.
Şurada çok güzel bir yeşil bir kafes görüyorum abi.
Evet. Evet.
Burada böyle bir kafes var. Örtülere bakar mısın ya? Böyle değişik değişik örtüler var. Renk renk. Burada zaten çay servisi oluyor.
Evet. Orası çay ocağı bölümümüz.
Bardaklarımız dezenfektelidir. Temiz yıkanır.
Yok zaten sen burayı devralmışsın abi.
Evet.
Kendinden de bir şeyler katmışsın.
Evet.
Bariz ortada.
Evet.
Ben de öyle seni bir ziyarete geleyim dedim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
İyi oldu. Burayı böyle ben beklemiyordum.
Ayaklarına sağlık.
Bayağı burası güzel olmuş abi.
Burada bir yerimiz daha var içeride.
Ha, burada da böyle bir dinlenme salonu var.
Evet. Burada da bir salonumuz
Işığı yakacaksın mı abi? Heh. Arkadaşlar burada da böyle bir dinlenme salonu var.
burada var. Burada da dinlenme salonu var. Böyle. Burayı da temizledik.
Burası da böyle bir yer.
Evet.
Daha da herhalde uğraşıyorsun burayla.
Yapıyoruz. Burası tadilat olacak. Daha burası tam.
Senin zaten ayrı bir mesleğin daha var abi.
Evet. Evet. Bankacıyımdır.
Seni ne olarak tanıyorlardı abi İzmit'te?
Bankacı Mustafa olarak tanırlar.
Ama boya filan da yapıyorsun çok güzel.
Evet. Boya da yaparım. İyi boyacıyımdır. Eski gençlik mesleğimiz oydu. Boyacıydık. Ama belli bir yaştan sonra işte bankaya girdik. Orada çalıştık. Emekli oldum. Emekli olduktan sonra bu kuşçu camiasına geldim. İşte böyle kuşçulara hizmet veriyorum. Kimseye yanlışım olmamıştır bu zamana kadar. Eğer oraya çıkıp da bir arkadaşımız benim hakkımda yanlış bir şey yazarsa İzmit'i terk ederim. Öyle büyük konuşuyorum. Kimseye yanlışım olmamıştır. Elimden geldiği kadar herkese iyilik yapmışımdır. Tahmin etmiyorum kötüdür diyen olacağını.
Abi sen benim evime de geldin. Boya da yaptın.
Evet, evet, evet.
Çok da güzel işçiliğin var.
Ben temiz çalışırım.
Çok titiz çalışıyorsun. Burayı da gerçekten böyle düzeltmişsin.
Evet, evet. Güzel.
Kendinden yine böyle özverili bir şeyler yapmışsın abi. İnşallah istediğin gibi olur.
Yapmaya çalışıyorum. Şu anda iyiyiz maşallah. Arkadaşlarımız bırakmıyor. Geliyorlar, gidiyorlar. Hepsinden de Allah razı olsun.
Bak ben de duydum mesela, geldim ziyaret ettim.
Evet, evet,
Arkadaşlar Mustafa abinin mekanına, o gün abinin eski güvercin mezatı burası.
evet, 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 evet.
Oraya sizi bekliyoruz arkadaşlar. Mustafa abi bize daha söylemek istediğin bir şey var mı? Şu içeri daha gezmediğimiz yer var mı burada?
Şimdi gezmediğimiz yer yok. Tadilat yapılacağımız yer var. Burayı da tadilat yaptıktan sonra gene bir gün gelirsin, çayımızı içersin. Gene röportajımızı yaparız. Yani gündüz kalabalık oluyor. Arkadaşları teker teker röportaj yaptırırız. Onlara da bir şeyler deriz. Şu anlık bu kadar.
Peki Mustafa abi teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Gerçekten ben mekanı şöyle birazcık daha gezeceğim Mustafa abi.
Evet. Sen gez. Gez abi.
Şöyle bakacağım.
Buldun değil mi kanalı? O kanalı buldun. Geçen seneki kanal vardı ya, Erdek'ten Alcazar'dan getirdim. İstibata geç yazdı sen orayı. O bölgenin kuşlarını. Şu anda yok onda. Şu anda demiyor. İstibata geç diyor.
Vallahi daha da bir şeyler olur Mustafa abi burada.
Olur olur, yavaş yavaş yapacağız inşallah. Pandemiden dolayı fazla şey yapamadık. İlgilenemedik. Yeni açtık işte, yavaş yavaş daha da güzel olacak. Daha da düzgün bir şekilde hizmet edeceğiz. Bütün kuşçu arkadaşlarıma hepsine saygılar, sevgiler.
İnşallah onlar da yavaş yavaş buraya gelecekler, gidecekler.
İnşallah beklerim.
Zaten burası daha önceden de bilinen bir yer.
Evet, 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 evet.
O gün abinin eski mezatı. Sen de işte burada burada yem falan tedarik ediyor musun abi?
Yok, yemim, şeyim yok.
Ha, kafes var, örtüler var.
Kafes var. İlerleyen zamanlarda gene bakacağım yem olayına da bir şeyler bulacağız.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Mustafa abi tekrardan hayırlı olsun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.